Hepsi de burada adamlar. Neyse gereğini yapacağız artık. Bak ne diyor? Gereğini yapacağız. Ha, ama taşlar. İşte burada. O mu?
Yok, o da
Taşın bir tanesi yok. Sen de yazılı taş vardı bu köyde, onu yaptık.
Git işine bak.
Ya ne gidi ya? Her şeyi satmışsın ya.
Onları sakladınız öbür taşları değil mi?
Sakladın değil mi onu? Sattın oralara. Yazılı taş da gelecek buraya.
Bak git işine bak, git işine bak.
Yazılı taş da gelecek, bütün devlet burada.
Bak bunlar ikisi de eski muhtar. Muhtarlığı çekemeyen adamlar, tamam mı?
Allah Allah.
Beni istemeyen.
Neyini çekemeyecek?
Köyün eski muhtarları bunlar ikisi de.
Senin neyini çekemeyecek? Sen istediğini yap.
Muhtarlığımı çekemediği için satılmayan taşı sattı diyorlar.
Onun için sattın bunları. Allah.
Taşlar köyümüzün içinde.
Bir vatandaşın...
Senin niye muhtarlığını çekemeyeceksin?
Bunlar ikisi de eski muhtar, benim
Hayır.
Allah Allah.
muhtarlığımı çekemeyen kişiler.
Ne
Bırakacağım o işleri.
O kadar hadi.
boktan çekemedi?
La sen neyini çekemeyeceksin ya?
Tamam, indir arkadaşım, indir sen gel.
Bırakacağım o işleri. Tabii.
Müze müdürlüğünde hepsi de bellidir benim dilekçelerim, onaylarım.
Reklam yapmana gerek yok.
Vatandaşın tapulu mülkünden taş geliyor buraya.
Sen bırak öbür, müdürüm öbür taşta bulsun.
Çek Fikret gel, indir şuraya gel gel.
Öbür taşta bulsun.
Müdür Bey burada.
Artık devlet onları ne yaparsa ona kalır.
Müdür Bey burada kardeşim.
Bir şey demiyorum.
Ha. Şuraya bak.
Evet.
Müze müdürü burada.
Müdürüm o yazılı taş. Yazılı taşı bak şöyle açıklayayım bak. Mahkemede gider şahitleri tekrar sürükleyip evinin önüne kadar götürüp bunlarla beraber sattı şahitleri. Taşı sakladılar, taşı bulsunlar. Neredeyse.
Ya taş baş yok. Şeye bakarsın.
Ne yok ya, bilmiyorum biz bu köyde yaşamıyoruz.
Müdürüm mahkeme kararında kaç taş var, çekilen fotoğraflar belli.
Burada bırakacağım mahkeme kararını falan. Sen onları bahane ediyorsun her şeyi.
Bakarsınız. Ha.
Sen 1 milyon liraya sattın taşları demedin mi lan?
Ne 1 milyon
Demedin mi?
1 milyon liraya makbuz
Kim satmış? Yok.
E burada ne ya?
kestim dedin, demedin mi?
Hiç alakası yok.
Bak bu ne?
Sitesine.
Yalan söyleme.
Yalan konuşmayın.
Yalan söyleme.
İki tane eski muhtar beni çekemiyorsun.
Ya. Ya ne?
Tamam mı köyde?
Tabii çekemiyoruz canım.
Ha gidin işinize
Niye
Taşları niye koydun
bakın.
çekemeyeceğim?
o zaman abi oraya? Sen de ne işin var?
Bu senin maldan değil mi?
Kendisi götürüyor evet.
Bilgimiz var. Ben yol genişletmesi esnasında bu taşlar toprağa gömülü görükmüyordu bile.
Allah Allah.
Madem, beni dinle.
Senin bu taşlar.
Önceden madem bu taşlar kayıtlıymış da niye müze müdürlüğünde kayıt yok? Niye muhtarlığa kayıtlanmamış? Ben muhtar olunca mı bunlar gündeme geldi?
Sen çalman lazım bunları.
Geldi vatandaş görmüş, yol genişletmesinde çıktı bu taşlar, tamam mı? Vatandaş görmüş orada, ben bunları alayım dedi. Yani ben de bana mahsur yok, götür dedim.
Allah Allah.
Sonradan şikayet edildim.
La sen demedin mi millete ben 1000 liraya sattım diye bunları?
Eski muhtarlar tarafından şikayet edildim, tamam mı?
Parayla. Allah Allah.
O kadar.
Buradaki yazılı taşı da bulacaklar.
Ha. Tamam gel.
Bunlar getirecek bu yazılı taşı da.
Yazın taşı bu.
Bir tane daha taş var burada.
Tamam.
Sen varsın köyde.
Müdürüm aşağıya bakacağız mı?
Müdürüm bizim bilmediğimiz şey var. Gibi satışlarımız oldu, onda da aynısı var.
Abi bir dakika, ben bu azasıyım müdürüm. Bu taşlar buraya gelirken, o kapıdan çıkarken buraya jandarma gelmesi gerekiyor mu?
Şu neden çağırmasın müdürüm?
Yani herhangi bir yasal bir şey olmadan siz oradan taşları aldınız geldiniz buraya.
Evet.
Ya hani bir zabıttır bilmem ne dedi.
Jandarma nerede müdürüm?
Tamam, tabii tutuyoruz.
O vatandaşın kapısından aldığına dair.
Müdürüm bak eskisi gibi olmasın.
Neydi müdürüm?
Müdürüm, müzede bile o taşlardan aynısından yok. Heh. Ondan aynısından müzede bile yok. Çok değerli bir taş olduğunu söylüyorum.
Ya buraya jandarma gelip zabıt tutması gerekiyor muydu müdürüm?
Gerek yok.
Gerek yok mu?
Bizce var diye düşünüyoruz biz köylü olaraktan.
Gerek yok. Hayır gerek yok. Ay şöyle bir dakika. Ben bizim kanunumuz gereği biz bununla ilgili özel idare yazı yazılmış.
Ya. Şimdi bak bu taşların bir tanesi şu orta mahalledeydi.
Talep edilsin.
Bir tanesi şu mahallede, bir tanesi de şuradaydı. Müdürüm beni bir dinleyin. Buradan sürükleyekten götürüyor traktörle bunları. Sormuşlar burada ne yapacaksın diye, bunları çalacaklar demiş. Eritiyor, orada bahçesi var. Bahçeye koyuyor. Bahçeden de o traktörle getirdiğimiz kayınçlarla beraber bunları o villaya satıyor.
İfade verdim. Dışarıda bana dedi ki ben bu taşları bir milyara sattım dedi.
Onların hepsini onlar valiliğe gitmişler.
Yani eski parayla 1 milyara sattım dedi.
Bak ben yeni geldim buraya. Şey değil hani konuyla geçmişini bilmiyorum ama konu valiliğe gitti.
Sizin evet. Doğrudur.
Ya o konu valilikte.
Şimdi
Bizim evin önünde en eski muhtar burada. Bizim önünde bir taş vardı bundan büyük yazılı.
o taş da buradan sürükleyekten götürmüş.
Bir resim vardı bir de.
O taş da yok. Bak burada tarihi eser kaçakçılığı var müdürüm açıkça.
Ya varsa diyorum ki bununla ilgili gerekeni neyse savcılık, valilik gerekeni yapar.
Evet, evet.
Tabii.
Müdür Bey
Anladınız mı?
Yani
gerekeni yapıyor canım.
Yapar.
köylerde laf çabuk yayılır.
Yani müdür Bey
Aynı ya varsa yapsınlar ya.
Yani şöyle yayılır, 25 bin dolara satmış oraya onları.
Kimse burada kimsenin yaptığı yanına kalmaz.
Yani. Almaz.
Devlet bunun peşini bırakmaz, öyle şey olmaz.
Ne alakası var muhtarla
Ya varsa
Müdür Bey
ya?
bunun varsa bir şeyi,
gerekeni yaptı.
Ne alakası?
Evet, evet.
biz şu an geldik bizim kayıtlarımıza bu iki taşı burada bir hafta süre tutuyor, sonra alıp götürümüze götüreceğiz.
Ya niye göreceğim?
Taşlar üç taşla beraber.
Ben bunu araştırdım taşların o zamanlar ne olduğunu. 250 seneye dayanıyor bizim köyün kuruluşu. Hemen hemen böyle. Şimdi bu taşları biz üniversiteden geliyorlardı buraya. Ders vermeye bir bayan geliyordu talebelerinden. Bundan ders, bu taşlardan ders veriyordu. Ya bu taşlar kaç sene oldu, ne oldu, nereden geldi tabii ben bilmiyorum onu da oradan. Yani bunların bu taşları muhtarın satması, biz bunları gözümüz gibi koruduk şeyde. Yani muhtarken ben gözüm gibi korudum.
Ne zaman kayboldu bu taşlar?
Bu taşlar kaç ay oldu? Bir sene hemen hemen, bir sene. Bir sene oldu. Ama şimdi taşın bir esas taş yok. Esas o resimli yazılı taş yok.
Nerede?
Vallahi üçüncü taş şöyle bir şey. Üçüncü taşı oradan almış. Direktöründen götürmüş bunlara bir yere saklamış bunu demek ki. Bir yer sakladı ki. O taş çok kıymetli taşmış. Veya sattı o taş. Gitti İstanbul'a. Yani o taş çok güzel. Resimli böyle. Yani ne diyeyim sana, güzel bir resim. Yani altında şey var. Yani başta kırık şöyle. Ya resime denk gelmemiş ya. Yani başta kırık taşın. O taş yok. Su tabii ya bulunacağız, su taşından bulunacağız. Yani neyse bu taşları neye alıyor, neye satıyor, nasıl satıyor muhtar? Yani 30 sene muhtarlık yaptım. Burada bu taşlara gözüm gibi baktım. Herkes bakmış bizden evvelden muhtar, şey var, muhtarlar var burada. Bu köy 250 seneden beri bu taşlar burada.
Yani sen gel muhtar oldun, taş sat. Muhtar bunları ben sattım diye biz söylemiştik. Neye sattın? Sattık. Kime sattın? Kayınçoya sattım. Kayınçın nerede? İşte kafe dünyasının bekçi. Ya sen nasıl satarsın? Bekçiye nasıl bekçi ne yapacak taşı? Ya taşlar orada duruyor şey dünyası, kahve dünyasında. Adamın haberi var mı yok onu da bilmiyorum. Ama görmüştü gelip gidiyor buraya taşların ne olduğunu.